Dediğimiz Harakani Hazretleri'nin bir talebesi Nurul Ulum adıyla onun sözlerini, menkıbelerini derleyip toplamış Farsça bir eserdir bu da. Türkçe'ye tercüme edildi o da. Harakani de gerçekten coşkulu bir insan. Mesela şöyle diyor. Türkistan'dan Şam'a kadar bir insanın ayağına diken batsa acısını ben hissederim.
Hmm.
Çok önemli bir şey.
Bu nasıl bir tecessüs hali hocam ya?
Yani bir ümmet derdi aslında bu.
Nasıl bir rikkat hali?
Yani Türkistan'dan Şam'a kadar geniş bir coğrafyada bir insanın bir derdi varsa, bir acısı varsa ben onu yüreğimde hissederim demek diğer gamlıktır.
Evet.
Bugün buna çok ihtiyacımız var İsmail Bey.
Evet.
Yani toplumda bakın büyük şehirlerde insanlar artık bireysel yaşıyor.
Evet.
Eskiden çocuklar sokağa çıkardı, mahalle çocukları beraber oynarlardı, bir kolektif hayat vardı, komşuluk vardı. Şimdi komşuluk azaldı, bireysel yaşıyoruz, bireysel düşünüyoruz. Toplum değerlerinden biraz ihmal etmeye başladık. Onun için bu zatların, Harakani gibi zatların bu sözleri, bu prensipleri çok önemli.
Hay hay hocam.
Yani toplumun derdiyle dertlenmek, hem hal olmak, hem dert olmak.
Hem dert olmak. Evet. Eyvallah.
Yine Harakani Hazretleri'nin şöyle bir sözü var. Dua etmiş Cenab-ı Hakk'a. Demiş ki ya Rabbi bana üç, üç kişiyi gönderme. Bir, gönderme.
Üç kişiyi gönderme. Öyle mi?
Birincisi Azrail'i gönderme.
Hmm.
Gelirse derim ki bu canı bana sen mi verdin ki sen istiyorsun? Kim verdiyse gelsin o alsın derim. İkinci ve üçüncü kişiler ise mezardaki sorgu sual melekleri olan Münker ve Nekir. Ya Rabbi bana bunları da gönderme. Beni böyle aracılarla muhatap etme.
<laughs>
Ne soracaksan gel kendin sor demiş. Naz makamında bir söz.
Evet.
Bakın tasavvuf ehli Allah sevgisi kalplerinde gelişir gelişir bir süre sonra naz makamına çıkarmış. Ve böyle naz makamında bazen konuşurlarmış. Harakani Hazretlerinde de böyle ifadeler görüyoruz. Şimdi bir çocuk pazara gitti annesiyle babasıyla, bir oyuncak gördü. Kimden ister? Annesine veya babasına, sevdiği bir insana. Anne bana şu oyuncağı al der.